Gece yapılan zamlar bunlar. Hiçbir şekilde hiçbirimizin haberi yok.
Az bile yapmışlar. Bana göre yüzde altmış yapmaları lazım.
Hükümet vatandaşının düşmanı değil.
Allah herkese yardım etsin diyorum.
Olmaz böyle şey.
Zam geliyor, bilmiyorum ki niye böyle yapıyorlar.
Çok şükür hamdolsun.
Üzgünüz.
Bu halka her şey müstahaktır bana göre. Hani koyun zihniyetinde bir halkız. Az bile yapmışlar. Bana göre yüzde altmış yapmaları lazım.
Ya yalnız doğalgaz değil ki. beş liradan aşağı hiçbir şey yok ya. Bir, bir kilo kabak beş lira, bir kilo domates dört lira.
Yani bir emekli adam nasıl ödeyebilir? Zaten adamın e, aldığı para eve gelinceye kadar bitiyor. Doğalgaza, suya, elektriğe alacağımız bir buçuk iki milyon para.
Bugün akşam yatıyorum, sabah kalkıyorum zam. Ne diyecek abi? Başımıza geliyorlar. Biri geliyor diyor ki bir daha böyle olmayacak. Eline geçtiği zaman seni beni tanımıyor.
Yırsam da kendimi geri almazlar, öldürsem de kendimi, ipe de alsam kendimi geri almazlar. Yapmışsam bildiği bir şey vardı ki yapmışsam. Hükümet vatandaşının düşmanı değildir.
Allah millete yardım etsin.
Millete verirken beş kağıt ama doğalgaza yaparken yüzde on beş on beş. Olmaz böyle şey. Ayıp ediyorlar.
Allah herkese yardım etsin diyorum. Ne diyeyim yani?
Alışız yani, Türk milleti olarak biz alışız zamlara. Kimsenin sesi çıkmadığı gibi bizim de sesimiz çıkmıyor yani.
Her gün zam geliyor. Her gün, her gün, her gün bu kadar olmaz ki.
Başkan benim hemşerimdir, konuşmayalım.
Diyecek ne kaldı ki, perişan oldu herkes.
Vallahi doğalgaz genel tükettiğimiz bir maddelerden biri yani çoğunlukla. Hele de bu kış günleri, kış aylarında çok önemli bir unsur. Buna daha bir detaylı bir şekilde el atsalar daha iyi olur tabii ki.
Alıştık Türk milleti olarak. Gelen faturaları öyle ya da böyle ödetiyorlar.
Hiçbir şekilde hiçbirimizin haberi yok. Gece yapılan zamlar bunlar. Halka geçtik, işverenin de haberi yok. Bu doğalgaz zammı nedir? Nasıl idare edeceğiz? Bize yani yüzde on dört, dünyada eşi benzeri yok bir. Emekliler, işçiler, öğrenciler nasıl geçinecek, nasıl verilecek bu doğalgaz ısınma şeyimiz? Hala yurt dışına bağımlı yaşıyoruz. Çok güzel şeyler olmuyor ülkemizde. Temennim bunların bir an önce geri verilmesi.
İstedikleri gibi yapıyorlar. Mağduriyeti vatandaşlar yaşıyor. Onların cebinde bir şey çıkmadığına göre ne olsa bize oluyor.
Almanya'da mark zamanı çok güzeldi. Euro çıktı ya. Almanlar bile şayze euro. Euro çıktı deyip kızmaya hepsi de başladı. Ekmek mesela iki misli oldu. Euro ucuz ya. Pahalandı, her şey pahalandı. Or orada öyle.
Emekli maaşı ne kadar alıyorsun? Söyle. Söylesene.
Bir daha sorar mısınız?
Bak bak dokuz yüz lira alıyor bak. sekiz yüz dokuz yüz euro alıyor. Euro. altı kere yedi kere yedi kere dokuz altmış üç, altı bin lira alıyor bak. Buradaki emekli bin beş yüz lira alıyor.
bin iki yüz lira.
bin iki yüz lira.
Para sıkıntım yok. Buradan da iki bin beş yüz lira alıyor.
Oh,
Bol bol harcıyorum. Elimde bak domates var, domates yiyorum. <laughs>
Sesimizi dinleyen var mı? Yok. Kimse dinlemiyor ki. Halk konuşuyor konuşuyor boşuna yani. <laughs>
Bizim üretmemiz lazım bir kere. Çok tüketim. Bir de atıl olan projeler çok. Yani ben mesela Erzincanlıyım. Bizim spor takımı daha hangi ligde olduğunu bile çoğu kişi bilmez. on iki bin beş yüz kişilik bir stadyum yapıyorlar. Yani o parayı oraya harcayacağımızda işte bir fabrika kurulsa ya da işte başka bir şey, iş olanakları olan bir şeylere hani o para harcansa daha iyi.
Sadece doğalgaza değil ki her şeye zam geldi. Yani bu hayatta daha yaşanmaz bu Türkiye'de. Allah razı olsun başımızdakilerden.
Bu kış zor geçecek diye düşünüyorum. Allah vatandaşın yardımcısı olsun.
Sürekli zamlar artık gelmeye başlıyor yani. Bundan sonra da böyle devam edecek gibi gözüküyor.
Yakmayacağız bu gidişle.
Kimse memnun değil, kimse hoşnut değil. Bu zamlar yani kolay değil ki. Alınan ücretler bu zamları karşılamıyor ki yapılan zamlar. İşçiye veren, yemekçiye verilen, memura verilen bunu karşılar mı? Karşılamıyor.
Emekliyim ben, emekli yüzde dört. Bağkur emeklisiyim, bin yedi yüz lira alıyorum. Ne yapacağımızı şaşırttık vallahi bizler çok kötü durumda. Engelli oğlum var. Bakamıyorum, şey yapamıyorum. Çok zamlar bir olmuyor hiç her, her şeye. Yüzde yüz her şeye yapar. Bir kilo şey meyve altı yedi lira yani. Var. Geçim sıkıntısı çok büyük sıkıntı çekiyoruz vallahi.
Zamların yapılması tabii ki bizim için kötü bir şey. İyi değil yani. Memnun da değiliz.
Biz de yemek yemeyeceğiz o zaman. Başka çaremiz var mı? Lamba yakmayacağız. Yemek yemeyeceğiz. Böyle yaşamaya çalışacağız.
Her şeye her gün o kadar çok zam geliyor ki artık diyecek kelime bulamıyoruz. Üzgünüz.
Vallahi şikayetçiyiz. Biz işçi emeklisiyiz. Nasıl ödeyeceğimizi kara kara düşünüyoruz kışın.
Ben odun kömür yakıyorum.
Herhalde soğukta e, donacağız yani, yakmayacağız, yakamayacağız. Çünkü çok aşırı yani. Herkesin bütçesini sarsacak bir zam. Bilmiyorum artık aile bütçesini bazı şeylerden kısıp bir şekilde kışı geçirmeyi düşünüyoruz.
Emekli maaşı bu Türkiye'de binlerce işsiz, emekli maaşı, çok çocuklu. Yani bu insanların halini düşünme. Yazın indirim yapıyorlar, kışın zam. İnsanlar bunu artık yutmuyor. Bu sadece bir politika. Yani yaptıkları şey insanların artık gına getirdiği bir noktadır. Her şey zamlı zaten. Piyasa pahalı, doğalgaz pahalı. Yani insanlar artık bıkmış durumda.
Daha bu hafifidir sanıyorum. Kış geldiğinde göreceğiz.
Daha zam olmaması lazımdı. Her şeye zam geliyor şu an. Memur zamları çok düşük. yüzde dört, yüzde üç zam alıyoruz ama yüzde on beş doğalgaza zam geliyor. Elektriğe zam geliyor. Her şeye zam geliyor.
Zaten durumumuz zordur yani biliyorsunuz. Asgari ücret olunca biraz daha şey, bir de bizim öğrenci oğlumuz var. Yani zaten biraz zordur. Bir de üstüne üstelik bu zamla tabii ki istemeriz. Neden isteyeceğiz? Olmasa daha iyidir.
Çok şükür hamdolsun. on beş on beş geliyor, otuz da olabilirdi. İnsanlara verdikleri on beş değil ama fazlasıyla alıyorlar.
Zam geliyor, bilmiyorum ki niye böyle yapıyorlar. Ben de anlamadım.
Hep, hep indirim diyorlar ama herhangi bir indirim dediğim gibi göremem. İndirimse indirim yani, zam niye?